Evet, herkese merhaba, iyi akşamlar hepinize. Ee, canlı yayınlarda uzun zamandır sözünü ettiğim, hani çok düşen kripto paralardan söz ediyorum ve bunların tekrar yükseleceğini, ciddi yükselişler yapacağını söylüyorum biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi bugün yaptı. Örneğin Decred e, çok fazla düştü. Bu yeniden bir atak yapacak demiştim. Burada gördüğünüz gibi elli küsür dolarlar düzeyinde dolaşırken birdenbire seksen altı dolara kadar gördü. Yoğun bir e, yükseliş yaşadı. Sonrasında satışlar yedi, toparlanma çabaları vesaire oldu ama e, ne olursa olsun hani neresinden yakaladıysanız yakalamış olun. elliden alıp yetmiş beşten satsanız bile yaklaşık yüzde ellilik bir artış yakalamış oluyorsunuz. Şimdi benzer bir durumu bugün Twitter'dan yazdım. Neyi bekliyorum? Zen'de aynı şeyin olmasını bekliyorum. Yani uzun süredir olmayanlardan bir tanesi Zen. Hemen ona bakalım nerede? Şurada. Ben bunu yazdıktan bir süre sonra da ufak ufak aslında alım geldi ama yeterince henüz e, yükselmiş değil. Ama e, biz topluyoruz bir yandan, onu söyleyeyim. E, tıpkı Decred'de olduğu gibi orada da bir yüksek e, çubuğu, yeşil çubuğu görüyor olacaksınız yakın zamanda, öyle söyleyeyim. E, öyle bir beklentim var Zen'de. Çok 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 geride kaldı aslında. Yani e, şuraya bakacak olursanız e, tekrar hani bu ellileri denemesini beklerim bunun minimum ki öncesinde aslında çok daha güzel e, rakamları yakalamış bir coin yakın zamanda yine. Yani nerede? iki bin yirmi birin e, on birinci ayında nereden baksanız dört beş ay kadar önce yüz otuz sekiz dolarları görmüş bir e, coin Zen. E, hiç de fena olmayan, fena gelişmesi de fena olmayan bir coin ama teknik analizcilere vesaire bakarsanız hani şuradaki ifade aslında çok da iyi bir şey söylemiyor. Fiyatının düşeceğine yönelik bir ifade ama fiyatı çok düşmüş bir coin olduğu için bunun ciddi bir yükseliş getiriyor olmasını bekleriz. L T O sanırım bu hafta içerisinde belirli bir miktar, evet, dört saatlik grafiğe bakarsak görürüz. sıfır yirmilerden şurada gördüğünüz gibi sıfır yirmi sekizlere, yirmi yedilere kadar bir yükseliş sağladı. Hani çok büyük bir rakam gibi görünmüyor. beş sent topu topu ama bu yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir getiriye işaret ediyor. L T O bunu çok sık yapıyor biliyorsunuz. Ve ben hani buradan şunu söyleyeyim. Aktif bir L T O toplayıcısıyım. Yani L T O'daki miktarımı sürekli artıran birisiyim.
Aynı zamanda hani danışmanlık yaptığım kişilere de e, aldırdığım bir coin olduğunu belirteyim. E, tabii çok ciddi geri çekilmeler oluyor. Mesela Bitcoin'de kırk üç kırk dört binlere doğru gelmişken bir bakıyorsunuz ki dün otuz sekiz binleri gördü şurada. E, bu tür tabii ki düşüşleri gördüğünüzde de aslında pozisyonunuza göre ve e, maliyetinize göre alım fırsatı olabilir. Ya da bugünkü yükseliş e, sizin için satış fırsatı olabilir. Böyle gidip gelmeler olacak ama hani bu işin doğasında olan bir durum. Bunun için yapacak çok da fazla bir şey yok. Bundan sonra yapmanız gereken zaten anlık olarak e, belirli stratejilerle e, paranızı yönetmeyi bilmek. Bununla ilgili de bu hafta içerisinde YouTube üyelerime bir e, yayın yaptım ki bundan sonra e, canlı e, sohbetler dışında üyelere de e, daha önce duyurmuştum. Özel yayınlar yapıyor olacağımı söylemiştim. E, on üç Nisan'da böyle bir e, bir video çekerek koydum. Kripto paraya aşık olup kilitlenmeyin, doğru yatırım stratejisi nasıl kurulur tarzında bir e, yapıyı e, anlattım burada örnekleriyle. E, yararlı olduğunu umuyorum üyeler için. Yeni de üyeler oluyor bu arada. En sonda işte e, Onur Alparslan'dan sonra Mümin Karali ve Dilek Başar Atik olmuş. Hani üyelerimiz yavaş yavaş artıyor. Bu artış belirli bir noktaya geldikten sonra e, düzeylere göre de farklı yayınlar yapıyor olacağım. E, normalde ben doğrudan danışmanlığını yaptığım kripto paralar konusunda hani şunu alın bunu satın tarzındaki bilgileri e, zaten e, ilgili kişilere anlatıyorum. Ama onu anlattıktan hemen sonra da canlı yayın, üyelere özel canlı yayın yaparak e, ve tabii ki aslında yat ve üzeri, yani yat e, tercih edenler olacak ama henüz bir kişi yat düzeyinde. O yüzden tahminen Gulet'le başlarız. Sonra üye sayımız arttıkça, yat sayısı arttıkça sonrasında yat e, grubunda olanlara özel yayın yapıyor oluruz. Bakalım kimler var diye de bakalım. Tunç Özge Taş'tan burada. Barış Yılmaz burada. Klaus Witz e, kimdi hatırlayamıyorum şimdi. Çalma listem mahvolduk diyor. Niye mahvoldunuz? Gayet güzel aslında. Biz kazanıyoruz. Yani sizin durumunuzu bilmiyorum ama. Mutlu Gelgi iyi akşamlar demiş. Ee, iyi akşamlar hepinize. Hoş geldiniz bu arada. Ee, Tunç Özge Taş'tan bir sorusu var. B T C'de düşüş derinleşecek mi? Mayıs ayı geliyor. Evet, Mayıs ayı kaçış ayı değil mi?
E, Mayıs ayında satış yapıp çıkılması konusu söylenir. Ama bu her zaman böyle olmuyor. Geçen yıl e, tabii ki belirli bir miktar e, oldu yanlış hatırlamıyorsam ama yüzde yüz olacak diye de bir şey yok. Çünkü o kadar yaygınlaşıyor ki, o kadar çok kullanım alanı çıkıyor ki, o kadar çok gerçek finans dünyasıyla, hani burası yalan finans dünyası değil de hani alışılagelmiş finans dünyasıyla o kadar çok bağı artıyor ki artık kripto paraları, özellikle belirli kripto paraları sadece sahip olanlar gelecekte e, konuşabilecek. Yani birçok kripto para yok olup gittikten sonra elinizde iyi kripto paralar varsa o inanılmaz bir güç olacak. Yani bugün İstanbullu var mı aranızda bilmiyorum ama bir yandan çalışırken bir yandan da ekonomi kanalını dinliyorum. E, televizyon açık. Bir yandan ona bakıyorum. E, şeyden bahsediyordu. İşte Maslak'ta kiralar seksen bin lira oldu. Sarıyer'de bu bilmem yüz elli bin liraya kadar gidiyor. Bunun bir anlamı var mı? Bence yok. Bir anla, anlamlı bir rakam değil bu aslında. O yüzden hani kripto para anlamsız bir şey, böyle saçmalık, böyle saçmalık mı olur diyenlere de hani bu mu anlamlı diye sorasım geliyor benim açıkçası. Yani bir dört artı bir, üç artı bir evin aylık seksen bin lira, yüz bin lira kirası olması kadar saçma sapan bir durum olamaz geliyor bana ama oluyor işte. Yani böyle bir e, değişik bir dünya düzeni içerisinde gidiyoruz. Onu da söyleyelim. G M T yorum alabilir miyim demiş e, Mutlu Gelgi. Şöyle ki G M T yine bugün bir güzel sürpriz yaptı. Ciddi bir artış yaşattı. Bakalım ona. Şurada görüyorsunuz. Yani G M T çok enteresan bir para oldu açıkçası. Hani benim sürekli bulundurmayı isteyeceğim paralardan bir tanesi oldu ki zaman zaman söylüyorum size, e, N F T projeleri, Metaverse projeleri, işte oyun projeleri önümüzdeki günlerde çok sık, e, hani öyle bir dünya var ki özellikle pandemi sonrası dünyada yeni kuşağında büyük bir etkisiyle, e, oyun alanında, farklı alanlarda ciddi bir, e, yönelim var. Ciddi bir kullanım artışı var. E, Metaverse konularının, e, ciddi bir şekilde yer aldığını duyuyoruz. Hatta <laughs> şöyle bir Türkiye'de bir bankanın Metaverse projeleri konusunda bir yatırım fonu çıkarttığını ve garanti, ana para korumalı bir garanti verdiğini duydum. Daha neler duyacağız? Daha kripto para konusunda aslında Emeklenme dönemini geçtik ama daha bebek e, yeni yeni yürümeye başlıyor. Yani büyüyüp gelişmedi. Daha e, çok önümüzde yol olduğunu düşünüyorum ben. E, henüz örneğin hala küçük küçük örnekleri olmakla birlikte hala ben e, nasıl diyeyim e, alışverişlerimizi gidip bir yerden kripto para ödeyerek yeterince yapamıyoruz, değil mi? En basit örneği. Veya ben bir bankaya e, kripto para gönderip onun otomatik olarak istediğim farklı bir paraya dönüşmesini henüz sağlayamıyorum. Henüz bankaların A T M'leri işte kripto para yükleyip oradan normal para çekmemizi henüz sağlamıyor. Ama yakında bunların hepsi e, gündemimize girecek. Bunlar e, yaşanıyor olacak ve bunları çok hani çok normal karşılıyor olacağız önümüzdeki yıllarda. O yüzden de e, aslında belirli paraların ciddi bir e, potansiyel olduğunu söyleyelim. Mesela Swipe'i takip edenleriniz vardı. Bugün Swipe'de ufak çaplı bir e, şurada gördüğünüz gibi bir on dörtlerden bir otuzlara kadar gelerek ciddi bir yükseliş sağlamış oldu. Mayıs ayı korkulacak bir ay mıdır? Yani şöyle bir şey var. Kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz bir durum var. İşte Mayıs ayında ciddi bir e, korku yaşanıyor birçok insanda da. Yani Mayıs ayında çünkü yurt dışında bir satış yapılıp tatile çıkma, işte karları realize etme vesaire gibi bir ya-, e, yaklaşım var ama dünya hala birilerinin yö-, yönlendirmesiyle mi gidecek yoksa çok farklı bir durum mu olacak diye görüyor olacağız. Yani ben şu olmuş, bu olmuş bakmaksızın, e, hareket etmeyi tercih ediyorum. Tabii ki diğer konuları da takip etmemiz gerekiyor. Bu diğer konulardan bağımsız değil. Şunu göreceksiniz örneğin. Dünyada faizlerin yükseliyor olması hiç kuşkusuz ki kripto para borsalarında ilk başta ciddi bir, e, kayba neden olacak. Ama tıpkı Türkiye'de olduğu gibi insanlar, e, ya belirli bir düzeyde gelir almak yeterli gelmeyince ana paralarını korumak adına, e, daha hızlı ve daha yüksek kazanç getirebilecek alanlara yönelecekler. Ben bunu şu anda borsada görüyorum.
Yani Menkul Kıymetler Borsası'nda, BIST e, İstanbul Borsası'nda görüyorum. E, her gün yükseliyor. Bugün yüksek bir rekorla kapandı örneğin. Nedeni ne? Nedeni enflasyonist bir ortamdayız. Dünya da enflasyonist ortamda. O yüzden insanlar paralarını, yani çalıştıkları, elde ettikleri gelirleri korumaya çalışıyorlar ve bunun için de yatırıma ayırabilecekleri para kalıyorsa eğer kazandıklarından onu bir yere yatırmaya çalışıyorlar. Borsanın yükselmesi de bence tamamen bu. Yani gidip bu kadar çılgın fiyatlardan ev almayı çoğu insan artık düşünmeyebilir. E, çoğu insan da e, çok farklı yatırımlara giremeyebiliyor. Özellikle hani e, yaklaşık işte iki bin yirminin sonu iki bin yirmi birin başında girip birçok insanın kazandığını görüp yüksekten alıp hala zararda olan insanlar, yani en yüksekten girdiler çoğu. Yani altmış bin dolarken B T C satın alıp giren kişi <laughs> şu anda ciddi bir zararda, hareket de edemiyor, stratejisi de yok, nasıl yapacağını da bilmiyor. Öylece kalıyor. Yani tekrar altmış bin dolara geldiğinde parasını kurtarmış olacak. Eğer hiç kıpırdaması gerekmiyorsa, yani kıpırdaması gerekiyorsa, yani o paraya ihtiyacı varsa da gidip zararına satacak ve lanet olsun kripto para diyecek. Ee, birçok insan da bu yüzden bu işten soğuyor. Yani ne zamana kadar? Yakında kre-, ekonomi haberlerinde işte Bitcoin elli bin oldu, altmış bin oldu, yeni bir rekor daha kırdı, bunun sonu yok vesaire denildiğinde o zaman anlayın ki yani haberlerde veya herhangi bir ortamda kripto paradan çok fazla söz ediliyorsa bilin ki orada ciddi bir yükseliş gelecektir ama sonrasında yeniden düşüş oluyor olacaktır. E bu da ne demek aslında? Şu anda ucuzken, bakın çok ucuz. Yani bana göre ucuz tabii. Yani sizin ne düşündüğünüzü bilmem. Bana göre çok ucuz. Ucuzken toplamak lazım. Ethereum neredesin? üç binin altında, bu çok ucuz. Bana göre. Toplamak lazım. Ee, onun dışında da tabii farklı farklı e, neler varsa onlara bakıyor olmanızda yarar var. Biraz sorulara bakalım. B T C ile pizza alan A B D'li gibi olmayalım soru demiş. Evet. Olmamakta yarar var ee, ve şunu unutmayın.
<laughs> Ee, şuna gülüyorum tabii. Çalmalı İslam yine patlatıyor konuları. Pizza parasını B T C'ye yatırıp aç kalanlara döndük diyor ama ya nereden girdiniz, ne aldınız Allah aşkına bir söyleyin. Kalkıp hani az önce verdiğim örnek size mi uydu? altmış bin dolardan girenlerden değilsiniz bildiğim kadarıyla. Öyle değil mi? Ee, yapacağınız şey şu. Öncelikle üye olmayan arkadaşlara söylüyorum. Hani kazanamıyorum diyenlere biraz reklam yapacağım. Şu şeyi lütfen bir izleyin, olur mu? Yani şuradaki bulamadık, dur şurada. Önce üye olmanızı öneriyorum. Yakında bunları da hani her üye de izleyemeyecek üyelere yönelik. Şurada bayağı bir şey, bir yedi dakikalık video var burada. Burada Türk insanının yaptığı yanlış stratejileri örnekliyorum aslında. O stratejilerde ne hata yapıyor da e, kazanamıyor duruma geliyor. Onu anlatıyorum burada. Yani burada aslında çok büyük bir, nasıl diyeyim, bir konferansa gitsem e, o konferansta belki beş bin dolar alarak konuşacağım bilgi var. E, bana göre tabii, bilmiyorum siz öyle değerlendirdiniz mi bilmiyorum. E, çünkü ben yaklaşık doksan yılından beri borsada başlayarak farklı yatırım araçlarına yöneliyorum sürekli. E, ve orada oralarda öğrendiğim, yediğim kazık çok fazla olduğu için o kazıklar sonucunda e, büyük bir deneyim kazandığımı düşünüyorum. O yüzden e, hani strateji çok önemlidir ve doğru karar verme süreçleri çok önemli. Onları yakalamanızda yarar var. Doğru zamanda yakalamanızda yarar var. Hani B N B'nin er ya da geç, bir de sabır tabii ki bu işte çok önemli. Sabır sabır nereye kadar? Şunu hep söylüyordum, yani o geçmişteki gibi ben ne alsam, e, ortalıkta bir sürü insan vardı uzman <laughs> kesilen. Şunu aldım yüzde otuz kazandım, bunu aldım iki x kazandım, yani sen neden bahsediyorsun vesaire diyen bir sürü insan vardı ama onlar şu anda nerede bilmiyorum. Ya bir kısmı yat aldı, onlar dolaşıyor bilemeyiz. E, ya da çok büyük bir kitle, benim bildiğim de bir sürü insan var. E, onların çok büyük bir kısmı da e, maalesef ciddi bir zararla e, devam ediyorlar. O zararı da hani şunu biliyorum mesela, benim bir beş yıl <laughs> önce giren bir ve kendisinin çok iyi yapacağını düşünen bir arkadaşım var. beş yıldır o kadar çok şey para kazandırdı. O, o ilgili paradan çıkmadı ve şu anda zararda. Hani iki bin yirmideki yükselişte bile parası artmadı, öyle söyleyeyim. Bunun gibi de bir sürü insan var maalesef. E, dikkat edin.
Zen'in dediğim gibi hani bir iki şeyi verelim, tekrar tiyoyu verelim. Zen'de ciddi bir yükseliş olmasını bekliyorum ki ufaktan aslında alış destekleri gelmeye başladı. Bu birazcık daha yüklü, yani bu bir şey değil. Hani biz burada bir iki konuştuk, biz aldık. Şurada alanlardan e, büyük bir kitle biziz. Ama bu yeterli mi? Yeterli değil. Tabii ne, nedir? otuz dörtten otuz yediye kadar çıkartmışız. O da nedir? üç dolar. Yani yaklaşık bir yüzde onluk aslında artış olmuş ama yüzde on bu iş için kesecek bir şey değil. Ee, birkaç gün içinde rüzgar ters esmezse bunun bir ellilere doğru çıkmasını beklerim açıkçası. Bakalım olacak mı? Yani tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil. Tamamen bir e, öngörü diyelim ama o öngörü yüzde yüz çıkacak diye de bir kural yok kuşkusuz. H N T mesela çok düşmüş. Onu da gözüm görmüşken söyleyeyim. Bu da çok düşük. Yani bu coin'in hiç hak etmediği bir pozisyon burası. Ee, hemen bir bakıp mesela en son sattıysak eğer hemen yarın e, alış emirleri vesaire vermeye başlıyor oluruz H N T içerisinde. E, bunun da çok düşmüş olduğunu söyleyeyim. Kusama çok e, yerlerde sürünüyor. Onun da yükselmesi beklenir. T K O Toko Kripto bir ara şey yaptı ama tabii bazı projeleri çok da uzun süre takip edemiyorum. Yani belki kötü haberler vesaire geliyordur. Ona bir kısmını kaçırabiliyoruz bazen. Onları söyleyeyim. Elf ilginizi çeker mi bilmiyorum ama sanırım bu hafta mıydı? Geçen hafta mıydı? Yok. Yanlış hatırlamışım. Ha, alış, alı, tamam. Biz yukarıdan satmıştık onu ve aşağıdan e, aslında biz değil. Ben bunu sadece kendi portföyümde tutuyorum. Deneme amaçlı. E, herkese önermediğim bir yatırım bu. Onun dışında da tabii ki oyun projelerine vesaire bakmak gerekiyor diye söyleyelim. E, yani şöyle özetle birazcık daha bekleyeceğimiz zamanlara giriyor. Ama Tunç Bey'in sorduğu Mayıs ayı geliyor konusunu göz ardı etmeyin. Çünkü insanlar bu psikolojiyle hareket ediyorlar ve Mayıs ayı ciddi bir satış ayı da olur. Bizi ilgilendiriyor mu diye soracak olursanız, yani bizim tarzımızdaki bir fon yapısıyla, bir yaklaşımla, yatırım stratejisiyle bizi çok ilgilendirmiyor. Biz o günleri sadece alış için fırsat olarak kullanırız. O zaman şunu söyleyerek bugünkü yayını bitireyim.
Eğer Mayıs ayında düşüş bekliyorsanız Mayıs ayında düşüşten alabileceğiniz en azından bazı coinler olsun diye köşede bir miktar e, dolarınız olsun. Yani bir şeyden kar etmişseniz, atıyorum. Mesela biz Decred'i e, söylemiş olayım burada. E, yetmişlerden sattık. yetmiş yetmiş beş arası değerlerden sattık. Bu bize ne kazandırdı şu anda? Elimizde belirli bir miktar işte dolar olmuş oldu. Yarın öbürsü gün, bir hafta sonra veya yarın veya üç gün sonra başka bir para çok ciddi bir düşüş yaşarsa ve biz onu portföyümüze daha da çok koymak istiyorsak ya da bir nedenle alım e, maliyetimiz yüksek kalmışsa bu tür fırsatları kaçırmamanız lazım. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. İşte e, videonun içerisinde bunu örnekleriyle de nasıl yapmanız gerektiği konusunu anlatıyor oldum. E, üye olun diyorum özetle. E, üye olursanız sizin için her koşulda iyi olur. Çünkü ne kadar çok üye beni o kadar çok e, YouTube'a video çekmeye iter ve ne kadar çok video çekersek de o yatı daha hızlı alırız. O yatı ne kadar hızlı alırsak da güzel güzel e, şu yazın yaklaştığı dönemde e, dolaşırız hep birlikte diyorum. Yayını burada bitiriyor olalım. E, genel olarak da zaten bir şey var. Herkesin üzerinde bir yorgunluk var. E, kendinize iyi bakın. İyi bir hafta olsun hepimiz için diyorum. Görüşmek üzere.